Kanunla bizim Afyon'umuzda dört yüz yirmi tane köyümüz bulunmaktadır. dört yüz yirmi tane köye içme suyu, kanalizasyon, yol, ulaşım, işte kardaki mücadeleler, tarımla ilgili, sporla ilgili bütün bunları kim yapıyor? Köylere İl Özel İdaresi altında İl Genel Meclisi kararlarıyla birlikte çıkmaktadır. Bizim burada elli bir tane İl Genel Meclisi üyelerimiz vardır. Her ilçe ve merkezi temsil eden İl Genel Meclisi üyelerimiz bulunmaktadır. Bundan dolayı e, e, Afyon e, Türkiye'nin en büyük İl Genel Meclisi e, üyeleriyle bulunmaktadır. elli bir tane üye, e, meclis üyemiz vardır. Bundan dolayı e, burada bulunmanızdan dolayı ben teşekkür ederim. Biliyorsunuz yarın yirmi üç Nisan'ı kutlayacağız hep birlikte. Gazi Mustafa Kemal Atatürk çocuklarımıza yirmi üç Nisan'ı hediye etmiştir. Bundan dolayı da e, huzurlarınıza ben teşekkür ederim. Sizler bugün buradasınız. Yarının elbette ki gelecek, geleceklerindensiniz. Bazılarınız iş adamı olacak, bazılarınız kamuda görev alacak, kiminiz e, siyasetçi olacak. Bundan dolayı e, biz, biz geleceğimizin umutları sizlersiniz. Burada bulunmanızdan dolayı ben hepinize teşekkür ederim. Şimdi sözü Ali Hanım'a vermek istiyorum. Oku, açalım.
Sayın İl Genel Meclis Başkanı, Sayın Basın Mensupları, Sayın Müdürüm ve Öğretmenim, sevgili arkadaşlarım, bugün burada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutlamak için bir araya geldik. Bu özel gün Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı millet iradesinin yüceltildiği bir gündür. Bu bayramın en önemli kahramanlarıyız. Bizler geleceğin liderleri, iş insanları, bilim insanları, doktorları, öğretmenleri ve sanatçıları olacağız. Bu ülkenin geleceği bizim ellerimizde. Bilgiye ve öğrenmeye açık olalım. Azimle çalışıp hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Bizler bu ülkenin en değerli varlıkları ve umut ışıklarıyız. Kahraman bir milletin cesur çocuklarıyız. Eşsiz güzellikteki vatanımız için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Afyonkarahisar İl Genel Meclisi'ne nazik devletlerinden, nazik davetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şehrimiz için çalışan, örnek projeler yapan, köylere, kasabalara hizmet götüren, eğitim alanında birçok destek bulunan Yeşil Çatı Projesi ve çevre ve ekonomimizi koruyan Koyun Projesi ile birçok haneye gelir kapısı açan Sayın İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Seper'i tebrik ediyoruz.
Bizler de gelecekte çok çalışıp şehrimiz ve vatanımız için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Lakin bu süreçte bizim de siz büyüklerimizden bir ricamız olacak. Halı sahamız artık eskidi ve sağlıklı kullanılamaz hale geldi. Sizlerden ricamız halı sahamızı yenilememiz yönünde olacaktır. Bu bayramı tüm dünya çocuklarına armağan eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kur- kurucusu olan Başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, ilk meclisteki tüm milletvekillerini, bize bu vatanı armağan eden tüm şehit ve gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyor. Tüm dünya çocukları tarafından kutlanan ilk ve tek çocuk bayramı olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Her ne kadar mutlu olsak da Filistin'deki bazı kardeşlerimiz acı çekmekte. Katil İsrail'in baskıları ve adaletsizliği yüzünden onların zulmüne maruz kaldıkları için mutlu olamıyorlar. Kafirler bizim Müslümanlığımızı bitirmek için bunları yapıyorlar. Ama onlara karşı dik durmamız gerekir. Biz burada doğru kararlar alarak onların kötülüğünü bastırmalıyız. Burada onlara sesleniyorum. Ey kafirler!
Şey, bizim okulumuzdaki park biraz eskidi. Yani örümcekler falan çıkıyor. Onu yenile, yenileyebilir misiniz?
Yaptıralım inşallah.
Buradayız.
Sahalara ve kalelere file yapabilir misiniz? Sahamıza çim, kalelere de file.
Çim ve kaleleri file istiyorsun.
Aynen öyle.
Derhal hanımefendi, yapalım hemen.
Tamam, teşekkürler.
Ben teşekkür